Neriman yürü kız hadi. Yürü, geç kalıyoruz, yürü. Arabamız da yok, daha bir tane taksi maksi çevirmemiz lazım. Of of, iş iş iş. Nasıl edeceğiz şimdi? Dur ben şu telefonu da bir çıkarayım. Alo, selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Kardeş bize bir taksi lazım da şu anda biz Adnan Mahallesi Şen Sokak'tayız. 18 numara. Hani buraya bir acil gelirsen bir bayram alışverişine gidecektik.
Tamam. 2 dakikaya oradayım.
Tamamdır tamamdır, eyvallah. Senden ne haber kız?
Ya ne olsun işte. Bayram telaşı, bayram telaşı. Sen ne yapıyorsun böyle üf üstünde amma da kokuyor. Kaç günden beri aynı kıyafeti giyiyorsun ayyaş herif.
Kız sus. Tövbe tövbe. Yürü gel, taksi de geldi. Hadi kardeş sen şimdi bu arabayı orman yolundaki petrole çek kardeş. Araban da hızlıymış ha.
Kardeşim tamam.
Ay bu adam nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Yavaş yavaş kardeşim.
Nasıl gidiyor? Bu beni kusturacak bu kusturacak yavaş yavaş.
Bu araba çok yani yavaş gidemiyor ya.
Ana boyu küçük işlevi büyük bunun, bu nasıl araba kız?
Kardeş bak evden aç karnına çıktım, midem bulanıyor, fazla basma.
Ana! Arabaya bak yumurta kadar ama uçuyor araba.
Ya bunlar böyle arabalar tabi.
Abla
Güzel araba. Eyvallah kardeşim. Benim biraz midem bulandı ama kardeşim kusura bakma.
abi tamam.
Hadi.
25,5.
25,5 mu?
Ulan nereden nereye gitti ki?
Neyse kardeş sen al şu parayı. Al.
Tamam.
İn kız.
Ana nasıl taksiymiş bir daha bilmem.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gel hadi sana kapıyı da açayım hadi gel.
Abi Kerem abi istiyorsan bir ara rodaja çıkartalım ya bunları.
Bugün romantikliğin üstünde. Ya inşallah şu bayram bir geçsin, ben berbere gidiyorum. Sen de geleceksin mi?
Geleyim. Bizimkinin bitti herhalde ya. Biz öderiz sonra. Şu anda yanımda para yok.
İyi ben seni ararım. Ben seni ararım. Bizim 3-5 iş var. Hanıma market alışverişi şu bu yapacağız da biraz.
Tamam.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Kerem.
Allah'a emanetsin, görüşürüz. Ustadan da aldık arabayı.
Araba güzel araba ama işte. Gel gör ki sağlamlığı biraz sakat.
Niye sağlamlığı sakat olsun kız? Araba 10 numara 500 araba. Bir araba değil mi?
Ay!
Kızım bak işte böyle telaşlara gelmeyeceksin. Böyle telaşlara gelmeyeceksin. Gel hadi gel. Gel gel gel. Sepete her zamanki gibi gerek yok.
Oo, şuradan hemen unumuzu alalım.
Gel şöyle hemen unumuzu alalım. Şuradan hemen 2 kilo. Tamamdır. Alalım. Tamamdır. Gel şuradan. Yarına misafirler gelir. Yine de sen eksik bırakma. Her türlü aferin domatesini, biberini, her şeyini hallet. Aman diyeyim. Onları da al. Başka neler vardı? Başka neler vardı? Heh.
Bak bak bak. Bize çok içecek lazım olacak. İçeceklerimizi de alalım abi. Yarına bayağı bir misafir gelecek. Bayağı bir içecekler, yiyecekler. Hemen bakalım başka neler vardı. Daha berberi var, şu var, bu var. Of, kıyafetçiye gitmek lazım. Başka ne vardı? Başka ne vardı? Tamamdır. Biraz da şöyle şeker falan aldık mıydı? Tamamdır. Biraz şuradan şekerimizi de alalım. Heh. Heh. Şeker olmazsa olmaz. Tamamdır. Gel şu elimizdekileri de indirelim şuraya.
Tamam abi. Geldiniz var.
Hoş bulduk. Kız ittirme. Kardeş bir sıkış tepiş olmayalım. Biraz şöyle mesafe açın ya. Ne ittiriyorsunuz abo, boğulduk ha.
Şimdi mesafe
Evet beyefendi.
Sosyal mesafe açsanıza.
1 metre, 1 metre.
Poşet lazım. Poşet lazım değil beyefendi.
Nereye 25 kuruş?
Ha 25 kuruş mu? Yok yok, ben yeşil aycıyım, yok eyvallah. Şimdi indirimli bir ürün falan var mı bu arada kasada?
Var, hıyar var, çikolata var, domates var.
Hıyar mı var? Ya arkadaş hıyar bize mi denk geldi, tövbe tövbe. Kardeş sen şunları geç. Ben gerisini bir şey istemiyorum. Siz de gülmeyin lan. Yürü. Ya hadi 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 kız. Yürü sen şunları al.
Herif beni unutuyordun.
Kız sus. Sen niye unutayım? Sen hiç unutulur musun? <laughs> Neyse ben arkadaşlarla tıraşa mıraşa gideyim. Eve gelirken baklava böreği de alırım. Sen evde hazırlamalara başla. Zaten az vaktimiz kaldı. Yarına ne kaldı? Hadi. Hadi kolay gelsin sana.
Tamamdır herif. Ben güzelce içli köfte, dolma, sarma, mantı hepsini yaparım.
Tamamdır hadi. Gel şu poşetleri çıkarmana da yardım edeyim gel. Avrat da bıraktık evine. Şimdi sıra bizim beyleri arayayım da buluşalım. Alo Mert.
Efendim abi.
Neredesiniz reis siz? Ben hani sana demiştim ya berbere beraber gidelim agalarla diye.
Abi ben bizimkileri aradım. Onlar şu durağın oradaymış ya. Minibüs durağının.
Tamam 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 biliyorum orayı, dur geliyorum.
Ya ben de geldim şimdi onların yanına abi. Seni bekliyoruz.
E tamam hadi ben de geldim. Ama dur bir dakika dur.
Ah tamam gördüm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Agalar ya şey diyecektim Mert, sen boşuna istersen benzin mazot yakma. Sen bu arabayı şöyle kenara bir yere koy. Hani direktman
Abi bırakamam ki ben bu arabayı şimdi ya. Gözüm arkada kalır.
sen bilirsin. Berke nasılsın reis ya? İyi misin?
İyiyim kral, sen?
Vallahi çok şükür kral, ne yapalım. Bizim Esat'a bir tıraş olan da tıraştan sonra gene konuşuruz inşallah, dur.
Aynen kral, öyle olur o zaman. Hadi saç sakal birbirine girdi. Bir düzeltelim şu saçı sakalı ya.
Vallahi hiç söyleme. Kardeşlerin kardeşi nasılsın?
Oo, iyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya bizi bir tıraş et ya.
Edeyim edeyim tabii ki ya, hiç sıkıntı yok. Müsaitim zaten şu anda.
İyi tamam, önce o zaman arkadaşlar geçsin, sonra da ben geçeyim.
Önler uzun olsun, yanları kes kral.
Üstü kalsın diyorsun.
Aynen, üst kalsın, yanları kes.
Tamamdır. <clears throat>
Adam yapıyor bu işi ya.
Yapıyor abi ya.
Sat kardeşim bir şey söyleyeceğim. 2 dakika bir gelsene be. Benim bir berber modelini göstereceğim de acil olmasa hani kayboluyor görüntü, biliyor musun?
Buyur abi gelin.
Kardeşim bak, senin berber ücretin 50 lira mı? Ben sana 200 lira vereceğim. Sen bu çocuğun kafasını kel et, tamam mı?
Tamamdır abi, 200 liraysa affetmem.
Tamam hadi sen başla. Hadi sen başla, ona bir şok olsun hadi.
Ama bir şey olursa senden ha.
Tamam oğlum tamam hadi.
Oğlum ya.
Eyvallah.
Nasıl bir model istersin sen?
Valla başkan toparla ya, toparla. Saçı azalt, sakalı azalt ama kökten kesme. Hani toparla sadece. Tamam.
Tamam.
Ayna niye yok kardeşim burada ya? Sen aynayı niye koymadın? Tipimize bakardık. Nasıl keseceğine bakardık.
Ayna kırıldı, ayna kırıldı.
He anladım. Yenisini sipariş ediyorsun, tamam.
Ya dedim dur bir dur dur, kafan sok aşağı ya.
La boğuluyorum lan. Boğuluyorum. Nasıl saç çıkıyor oğlum? Musluğun altında öleceğiz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kardeş benim kafamda böyle bir kaymak gibi kayma var.
Ya ölmezsin ölmezsin.
Niye? Sanki böyle kafamın üstünde hiç saç yokmuş gibi. Fönü tut da gidek hadi, saçımızı kurut da.
Föne gerek yok ya, bitti zaten.
Nasıl gerek yok lan? Mert şu telefon kamerasını aç da bir bakayım hele yapmış kardeşim.
Abi vereyim mi? Dön abi bana.
Döneyim. Oğlum bu ne lan?
Abi çok güzel parlıyor abi.
Lan oğlum bu ne lan?
Çekiyorum fotoyu.
Oğlum bu ne, beni kel etmişsiniz.
Tamam.
Hani lan o kel olacaktı. Lan kardeş bu ne oğlum? Oğlum kim kes? Lan niye saçımı kel ettin? Nerede lan o berber?
Abi
Lan berber. Niye kafamı kel ettin lan? Lan gel. Niye kel ettin beni? Çıkamazsın oğlum, çıkamazsın. Kapıyı tutuyor. Çıkamazsın. Niye beni kel ettin?
Ha öyle gerekiyordu, öyle gerekiyordu.
Niye öyle gerekiyordu oğlum?
Esat nasıl gerekiyordu oğlum?
Ben sana demedim al sen şu 200 lira git onu kel et diye. Ben niye kel ettin?
Abi o da aynısını sen ama istedi.
Ulan var ya. Ulan var ya. Ulan lan. Üçümüz böyle kel kel gezeceğiz artık. Hiç alışık değilim. Kötü değil ama alışık değilim. Ulan var ya. Ulan arkadaş mısınız, hain misiniz? O Mert nerede lan? Mert nerede?
Abi ben buradayım.
Sen niye kel değilsin la? Sen niye kel olmadın?
Abi ben zevkine geldim ya. Benim tıraş olacak bir şeyim yok.
Allah sen belanı vermesin. Sen ettirdin belki de bizi kel.
Abi Abi ben ne alaka ya? Ben sadece Berat'ı şey yaptırdım. Ben sizi şey yapmadım. Elleşmedim abi ben.
Demek sen de Berat'ı kel ettirdin.
Sen ne aynı arkadaşsın ya?
Abi Berat abi öyle demeyin.
Beni niye kel ettin? Söyle.
Kanka şaka ya şaka.
Sen de kel olacaksın. Sen de kel olacaksın.
Abi,
Yürü lan. Sen de kel olacaksın. Yürüyün götürün şunu lan lavaboya.
yok yok.
Yürü lan.
Hayır. Hayır.
Yakalayın onu. Ulan var ya. Hadi binin hadi. Lan kelime vurma lan kel. Al sana.
Görüşürüz keller tayfası.
Ulan bak berber. Seni kel tayfası ederim. Kaç. Oo reisler valla şimdi işin en enfes kısmındayız. Güzel bir baklava alalım başkan. Buranın baklavası güzel oluyor. Ben çoğunlukla hep burayı tercih ediyorum.
Abi, abi Allah sizin canınızı almasın ya. Beni de kel ettiniz ya zorla.
Lan sus. Şöyle şuraya.
Sen de karşıdın onu.
Aynen. Şöyle şuraya biz arabamızı bir park edelim.
Abi ben size dokunayım. Ben Berat'ı kel ettim.
Dikkatli gelin ha. Aman diyeyim bir de çarpılmayın gider ayak.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Abi adamlar şimdi bize kel ordusu diyecek ya.
Buranın
Sizin yüzünüzden.
ya yok ne kel ordusu oğlum, buranın baklavası 10 numara gel. Hem de ben tipimden memnunum, alıştım.
Oha lan oha dur 3 kel aynı anda girdi. Bize bir şey yaparlar mı acaba?
Lan size ne yapacağız oğlum biz?
Alacak mı?
Altı üstü keliz. Şimdi beni sinir etme de. Kaça cevizlinin kaça hele bir söyleyin bize.
Fıstıklının 250, cevizin 200 TL.
Anladım. Örnek bir tepsin varsa hazırda alttan malttan çıkar da bir bakalım kalitesine.
Buyur abi.
Beyler nasıl? Güzel duruyor lan bence. He? Altın sarısı.
Bence iyi abi ya.
Vallahi ne diyorsunuz lan, of var ya şimdi diyesim geldi. Neyse neyse dağıtmayayım ben. Sipariş veriyoruz, bayram sabahına kadar hazır edin, tamam mı?
Ben alırım.
Tamam.
Hadi eyvallah. Beyler yürüyün şimdi kıyafete gidiyoruz. Benzini şelden fikri.
Biraz kelime.
Evet biraz kel esprisi yapalım o zaman. Benzini şelden fikri kelden alıyoruz.
Abi saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun?
<laughs> Allah belanı vermesin. Hayda.
Abi kel esprisi istediniz.
Yemin ediyorum şuradan atlayacağım. Kerem az kaldı bak.
<laughs>
Kerem abi de değil. Sonra Berke abi dedi. Ben de Berat'a dedim. Siz topluca beni kel ettiniz.
Atlamayın oğlum. Vallahi ne yapalım oğlum sen bizi.
Şöyle bir sıkıntı var ki bu olay Kerem'in altından çıktı ne hikmetse.
Evet.
Vallahi olsun hocam, ne yapalım, fitne fitneyi doğuruyormuş demek ki. Neyse.
Abi bundan sonra topluca gidelim ya. Yoksa bize dalga geçerler.
Yürüyün hadi yürüyün kıyafetçiye yürüyün. Ya Allah.
Abi.
Reisler ben bu beyaz gömleği beğendim. Pantolonu da başka mağazadan bakalım, bunu alalım. Hadi in beyler girek.
Abi valla burada da dalga
Bismillah adam.
Selamun aleyküm.
geçerlerse kafalarına vururum ha.
Selamun aleyküm.
Ay ayol.
Hoş geldiniz efendim.
Ay ayol. Keller geldi keller. 3 ayda bir görülen kel tutulması ayol.
Bu ne lan böyle?
Ay concikler gelin, ben size birinize pembiş, birinize maviş, birinize moruş kıyafetler vereyim. Gelin concikler.
Bak.
Lan sus, ne diyorsun lan?
Asabımı bozma.
Tövbe tövbe.
Asabımı bozma bak.
Oğlum sus lan sus.
Bu neymiş ya? Allah Allah.
Hayır yani bir ayda görülen kel kel
Ya efendim siz ona bakmayın. Gelin buyurun. Lan oğlum sus. Lan sus.
Hocam vallahi siz
Ramazan'a özel kampanyalarımız geldi efendim. Buyurun gelin.
bak pembiş uzak dur bizden.
Yok.
Ağzının üstüne bir tane çekeriz ha.
Ama ben bunu yapacağım ama. Gel lan buraya.
Kel tutulmasıymış.
Abi o çocukken düşmüş de bakmayın siz ona.
Evet, çocukken düşmüş kafasını mı yarmış? Neyse tamam.
Aa, tipte bir şeyler işte abi.
Hadi gelin modellere bakak.
Buyurun efendim.
Abi.
Gül gibi müşteriler gelmiş. Sus lan bir.
Vallahi ben buradan alışveriş etmiyorum.
Buyurun efendim.
Yürüyün beyefendi, yürüyün gençler gidek.
Yok efendim lütfen lütfen.
Vallahi ben buradan etmiyorum.
Bak onun yerine özür sizden lütfen efendim.
Yürüyün. Yürü lan. Pembiş. Vallahi ya bize kelmel diyor ya.
ayol concişler gelin buraya.
Allah senin cezanı ver.
Bak bak koncişler poncişler diyor.
Gelin buraya.
Efendim lütfen gitmeyin.
Lan yürü git.
Lütfen efendim.
Bizi kovalıyor lan bu, bizi kovalıyor.
Siz bakmayın ona.
Lan bizi kovalıyor oğlum, bu bizi kovalıyor, bizi kovalıyor.
Gel buraya mavi beyaz conciş.
Oğlum.
Lan dur yapma.
Lan bizi kovalıyor oğlum, bu bizi kovalıyor. Yardım edin.
Allah'ım baba gel lan buraya yapma.
Yardım edin.
Kel sesime gel ayol.
Allah belanı vermesin, o nasıl bir kafiye lan? Kel sesime gel diye kafiye var. Neriman. Neriman.
Ay geliyorum, dur dur patlama. Kız senin saçına ne oldu? Bu adam kim?
Kız benim.
Bu adam kim? Bu benim kocam olamaz.
Benim kız, benim kız.
Çek sağ sapık. Çek sağ sapık.
Kız bak sus, benim lan. Anna inanmıyor kadın.
Aa, aşkım sen saçına ne oldu ya? Sen kel olmuşsun.
He ya sorma ya, bir şaka sonucunda kafayı sıfıra verdirttirdik.
Ana. Bu ne kız? Vallahi ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Neyse neyse tamam.
Neriman sen de böyle bir heyecan yaptın ki hani korkuttun beni be.
Ya ne bileyim ben, sen saçla gittin, orman gibi kafan vardı. Birdenbire böyle evin içine, pardon arabanın içine binince, yani sen de böyle bir kel görünce yani bir tabii tuhaf oluyorsun yani, ne bileyim ben senin kel yaptıracağını. Ama biliyor musun aslında kellik iyidir ha, kellik iyidir.
Beni biliyorsun zaten, ben alışayım, ben her yaz sıfıra vurdururum.
Ya bir süre sana masrafımız olmayacak. En azından şampuan falan az kullanacağız.
Evet öyle artık direktman duş jeli kullanırım, geçerim kenarıya.
Ben direktman şöyle koyayım arabamı.
Tamam aşkım.
Gel hadi gel.
Bu arada bayramlığın da güzel olmuş.
Eyvallah, seninki de seninki de canım benim. Gel canım gel, kapıyı çalalım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Gene bizim afacanlı.
Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk dayım, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz lan hıyarlar?
Dayı senin saçına ne oldu?
Saçına ne oldu ya?
Vallahi dayısı sormayın ya. Biraz bir şeyler oldu. Ama boş verin, seversiniz, alışırsınız yakında. Hadi içeriye gidelim.
Tamam. Hadi gel dayı.
Bunlar şimdi bize akıllı durmazlar ya, hadi hayırlısı. Nerede lan babanız? Emin nerede? Emin enişte.
Burada. Burada.
Ne haber Emin enişte be? Gel gel koltuğum, ben oraya gidiyorum sen buraya geliyorsun. Gel Emin enişte gel. Allah belanı vermesin Emin enişte. Şöyle gelsen Emin enişte. Tam trafik ışıklarına duruyorum yeğenim. Aa, kapı çaldı. Şu kapıya bir bakın, şu kapıya bir bakın. Kim gelmiş? Oo, bizim kel ordusu gelmiş.
Abi hayırlı bayramlar.
Bayramın mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı bayramlar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Hayırlı bayramlar yenge.
Vallahi
Hayırlı bayramlar yenge, hayırlı bayramlar.
Ana bizim Mertgil de kel olmuş. Siz ne yaptınız kız?
Ya yenge hiç sorma ya. Senin bu kocanın işi ya.
<laughs> Hayda.
Yenge hepsi senin bu kocan yüzünden var ya.
Niye?
Evet yenge.
Ya yenge full zorla ya.
Kendi şimdi
Allah Allah.
Beni tuttular kolumdan sürüklediler tuvalete, kestiler saçımı.
Vay vay vay.
sen hiç konuşma.
Ya zaten bu çok haylaz bir insan ya. Neyse neyse.
Değil mi yenge?
Aa, aha beyler. Beyler ben birisini görüyorum kapıda. O kim lan?
Abi belalımız geliyor abi.
Ay ay
Abi bana keltoş derse kafasını vururum abi.
ay enişte bayramı mübarek olsun ayol.
Söyleyeyim.
Lan oğlum.
Ay keller de buradaymış. Küçücük keller.
Oğlum enişte yukarı katta, ona git. Enişte tuvalete gitti, git. Git.
Var ya.
Bak enişteciğim, enişteciğim, enişteciğim şeker vermek için sizi butikten çıktığınızdan beri takip ediyorum.
Hayda, yürü git oğlum, yürü git, enişteyi öp lan.
Ya bak kafana vururum senin ha. Yürü git lan.
Gel sesime gel.
Bayram bayram.
Gel sesime gel.